İyi hadi bakalım.
Bak bak bunlar sapsarı olmuş.
Evet.
Niye biliyor musun?
Çok güzel olmuşlar.
Bunlar olmuş bak bunlar. Bunlar çok güzel olmuş ve niye çürümüş?
Olmuş mu?
En çok bu çürümüş bak. Niye? Çünkü arılar ağzının tadını biliyor.
<laughs> Bağcı Alperen Bey.
Gel şöyle. Bak bu da çok güzel.
Oo, maşallah.
Arılar bunu yememiş ama. Niye yememiş?
Maşallah yiyemez.
Az yemiş. Az yemiş. Niye?
Arılar yiyemez.
Çünkü güneşte kaldığı için arılar güneşte kalmak istememiş.
Keseceğim, kesme kesme.
Ne kestim baba. Niye kesmeyeyim? Baksana.
Ama
Ne güzel. İki tane daha keselim. Ben bunları eve götüreyim. Gel böyle bu tarafa.
bak şu benim bahsettiğim şuydu.
Şu.
Yo yo, şu köşedeki. İki tane mi var orada?
Abo. Abo.
Tek mi var Alper?
5-10 tane var.
Dur bakayım.
Biraz şöyle.
Ondan sonra işte.
Arılar gidin lan.
<laughs>
Bak şurada bir tane var salkım.
Alperen zor alanda dönemiyor.
Şimdi bunu o zaman şuradan kesiyorum.
Nereden?
Buradan.
Kes bakalım. He, kesiyor Ayşe bu hepsini.
Kes. 3 tane dal varmış baba burada.
Hepsini kesiyor bu.
2 tane kestim, 2 tane.
O Alperen şurada da seni çekiyorum da dur bak.
Bak çek beni de çek.
Şuraya baksana bir.
Nereye?
Dur dur dur, şuraya şuraya yaklaş şuraya.
Abo.
Araba. Bu nasıl bir şey? Kaç tane yere değecek.
Tamam. Şimdi bir durdur baba.
Dur, durduramam şu anda.
Tamam bir durdur.
Bu nasıl bir salkımlar lan?
Ama bir de bir şey.
Yere değiyor.
Evet, yere değecek neredeyse. Bir durdur.
Evet. Durdurayım mı?
Durdur.
Kapatıyorum.
Kapat baba.